Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de güncelleme gelmiş, çiftlik güncellemesi. Acaba bu atlar satılıyor mu ya? İnşallah paralı değildir ya. Arkadaşlar bu arada ilk güncelleyen benim. Bir gün erken geliyor bana. Şöyle 2-3 gün yani. Ben 3-2 gün fazladan sonra yani videoyu çekiyorum ama paylaşmıyorum. 2-3 gün bekliyorum, öyle paylaşıyorum. Tamam, başlıyorum videomuza. Ya da 1-2-3 gün işte. Bekletiyorum, öyle başlıyorum. Çünkü arkadaşlar yeni videonun ne geleceğini merak ediyorsunuz. Ben şu anda bana bir gün erken geldi güncelleme. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Oh my gosh. What? Aa, paralı mı? Bir dakika. Gerçekten paralı mı bu? Oha. Ah. Aa, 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 aa. Alamam şu anda güncelleme yapıyorum. Ne? Ah. Shut up. 65 TL mi? Ama ya çok büyükmüş. Bence uyuyor. Saçı biraz kötü olabilir. Yüzünü de beğenmedim. Falan filan. Bence kızınki daha güzel olabilir. Yüzünü. Sadece yüzünü kullanacağım ben. Ben beğenmedim, bilmiyorum. En son alacağım. Bunlar zaten var. Bunlar vardı. Bunlar da vardı. Bunlar da vardı. Bunlar da vardı. Motherfuck. Öyle bakıp duruyor.
Paketlerle gelmişti, gördüm. Bu ne? <coughs> Kobra Naja Esmeralda. Bu ne biçim isim lan? Bence değmez. Ay, yeni gelmiş bu. Bence ucuz. Oha, şuna bak. Oha! Ben bunu alacağım. Aldım gitti. Çok güzel. Oha. Oğlum. <laughs> Oha, bu kadar ilk defa çok şey alıyorum. O yani pat şeylere bak lan. Bitmiyor daha. Bit artık. Daha bir de eşyalara geçeceğiz. Ha, geçtik. Aa, wow, wow. <laughs> Çok güzel. Oğlum. <laughs> Oğlum çok güzel. <laughs> Nasıl bir gülme şeyiyse bir de. Bu 300 mü? İnsan mı dolandırıyorsunuz oğlum? Carper. Ah. Ha, bu vardı zaten, biliyorum bunu. Van kedisi. %25 şanslı. Arkadaşlar, biri benim hesabıma girip parası var olan bir de benim hesabıma girsin, vereceğim gerçekten. Bir benim hesabıma girip bir tane paralı şey alabilirim lütfen. Mesela 4000 verebilirsiniz. Oğlum, bu şeylere de bir sürü hediye veriyorlar lan. Aa, petler için şapka gelmiş. Ya midilliyi bekliyordum. Oyun midillisi ne? Çok çirkin.
Sera'nın gösterisine yardım et diyor. Bu ne lan? Her yerde var bu. Çoğaldım bakayım nerede? Serenata nereden? Serenat'ın. Aa, şunu. Bilmiyorum ben. Ya şey yapmayın. Oha, 4 tane. Rekor kırmış olabilirim. Zengin oldum ha.
Harcadım 55 bin de aldım şu anda.
Meyve var. Başım döndü. Bir. Bir taneymiş. Şeylerde de var. Ay bunu aldım. La alamadım. Al artık ha. Gözler kalbin aynasıymış. Kader kısmet taşımadan. Bir öpüsek çıkacak yangın. Sokaklar deli gibiyim. Yasak nedendir? Bu nasıl almış bunu? Serena Serenata ne diyor? Gösterim tehlikede. Yardım edebilir misin? Sahneyi tamir etmek için araçları bul. Araçları mı?
Bu kadar mı toplayacağız?
Anlamadım, değişik duruyor. Neden ediyormuş? Burada ne yapıyorum? Hiçbir şey. Buraya gel Serena Serenata'nın şovunun saat kaçta başladığını biliyor musun? Ben neredeyim? Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Hediye kutusu var orada, onu da basıyorum. Galiba ona basılacak da basıyorum olmuyor. Bakın şimdi basmaya deniyorum. Çalışmıyor, basılmıyor. Basılı tutacağız. Ne yapacağız? Nasıl yapıyoruz? Anlamadım gitti. Ne? Nasıl çalışıyor? Eskiden. Ya burada ne geziyorsun sen? Tavşan nereye bakıyor? Ya. Şey, oraya bakıyor. PKX yazının oraya bakıyor. Ya bakayım. Şurada büyük bir sürpriz kutu gördüm. Biri vardı. Ama bu ne lan? Kocaman kutunun içinde bu kadar şey mi vardı? Ne? Hı. Ama yanıyor. Gözler kalbin aynası. Oha, oyuna girmeyeli ne kadar ısınmış. Lan ne oldu? Diğer şey nerede? Ya arkadaşlar her güncelleme bunu arıyordum ben. Her güncelleme bunu arıyordum. Bu nerede satılıyor, bu nerede yapılıyor diye. <coughs> Sonunda posterim oldu.
En çok çıkartma açılışı bu videoda yapılıyor galiba. Çıkartmadan açılıyormuş demek ki. Buldum. Yeni ev gelmiş mi bir bakalım evlere. Param da yetmiyor bir şeye up. Gel yapıyor. Git. <laughs> Ne yapayım? Arkadaşlar bu arada yeni kombinim nasıl? Arkadaşlar bana neden video çekmiyorsunuz kaç aydır diyorsunuz. Bunun sonucu şu. Arkadaşlar ben bir aydır hastayım. Hastalığımı çektim. Arkadaşlar özür dilerim. Ben bir ay hastalık çektim arkadaşlar. Grip var, üşütme vardı. Sonra bir de kalbim sıkışıyordu arada bir. Yani nasıl olacağını bilmiyordum, nerede olacağını bilmiyordum. Çok arada bir oluyordu. Yani 4 saatte bir falan oluyordu. Sonra şey vardı, ateş vardı, ateş çıkıyordu. Ben 4 tane serum yedim ve 4'ünde de bir işe yaramadı arkadaşlar serum. 4 tane serum yedim ve bir işe yaramadı. Ve aralıklı yaptım bunu. 2 gündür, 3 gündür aralıklı yaptım. Dedim etkisi gelsin biraz bekleyeyim de etkisi olsun dedim. Ama gelmedi. Hiçbir etkisi olmadı. Sonra arkadaşlar hastalığım tam geçti. Benim grip oldum ben. O grip olduğum için de ne oldu? Grip olduğum için de yani şöyle çok grip değil. Az gripim öyle diyeyim. Az oldu. O yüzden gene video çekemedim. Sonra arkadaşlar şöyle bir dakika. Sonra arkadaşlar işte ne oldu? Bizim evde elektrikler kesildi. Bir anda şalterler atmış. Ve biz şalterler attığını bilmiyorduk. 2 gün elektriksiz yaşadık yani.
Bir de 2 ay falan çekmedim işte, bu kadardı, böyle oldu. O yüzden hasta olduğum için de yani yatakta kımıldayamıyordum ben yataktan. Arkadaşlar ben bu arada hastanede büyümüş olabilirim. Doğum günümü bir hastanede geçirdim ben. Şaka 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 şaka. Neden doyatamıyoruz?
Ama hiçbir şey boyanmıyor lan aldım.
<coughs> Bunu açayım. Oha, 10.000 TL çıktı. Arkadaşlar şu anda harcadığım 55.000'i geri getirdim. Ben oyun yapıyorum. Neyse arkadaşlar, güncellemeyi de keşfetmiş olduk. Böyle oluyor. O davul çalıyormuş. Serenata, serenat, serene, serenat. Böyle işte. Tamir edilsin artık. Diğer güncellemede olur herhalde tamir. Geberdi adam. Bak şimdi nasıl patlayacak. Bak görüyor musun? Pundukuna. Böyle patlıyor. Güncelleme böyleydi arkadaşlar. Böyle şeyler var. İşte diğer videomda görüşmek üzere. Yarın büyük ihtimal gelir diğer videom. Bye bye.
Ne?